Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz iki bin dört model Renault Megane iki bir altı on altı var. dört ileri tork konvertörlü, tam otomatik şanzımanlı, benzinli L P G'li bir araca sahibim. Ve bu aracımla ilgili yeni bir özelliği de keşfettim, öğrendim. Ve bu arada bu aracımız A L dört şanzıman diye geçmekte, tork konvertörlü. Nedir bu özellik? Bakın ayağımı frenle şu anda geriye aldım. Bakın. Ayağımı frenden çekiyorum. Araç gidiyor bakın. Ve hiçbir şekilde basmadan bakın. İleri alıyorum. Bakın. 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 Kendi kendine bakın. Bu özelliğini fark ettim. Bakın. Şimdi tekrardan geriye alıyorum. Bakın. Hiçbir şekilde bakın. Ve bunu birçok manuel vitesli araçta da yapamazken bu A L dört sistem eski sistem olmasına rağmen tork konvertörlü araçlarda yapılabiliyormuş bu. Daha yeni öğrendim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de bir de bir daha deneyeyim isterseniz bakın. Aracı geriye aldım. Bakın. Araç gidiyor. İleri aldım. Bakın hiçbir şekilde. Bakın. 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 Hiçbir şekilde bir şey basmıyorum. Bakın. Evet arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.